O gönül verdiği takımının ihtiyaç halinde camı kırınız butonuydu ve sadece işini yapıyordu.
Kimseyle uğraşmıyorum. Sadece işime odaklıyım. Sadece sahayı anlatıyorum. Yaptığım işi anlatıyorum.
Hedefleri ve hayalleri vardı. En büyük düşü Fenerbahçe'siyle şampiyonluk yaşamaktı. Çok da yaklaşmıştı ancak hem içerisi hem dışarısı sorunluydu. İsmail Kartal, Fenerbahçe'nin her kötü gidişatında taraftarın aklına gelen ilk isim. Fenerbahçe'nin lider Galatasaray ile puan farkı 8 oldu. En son Eyüpspor ile berabere kalan Sarı lacivertli takımda taraftar yine isyan bayraklarını çekti. Akıllara ne zaman takımın başına gelse beklentiyi fazlasıyla karşılayan ama yeteri kadar şans verilmeyen İsmail Kartal geldi. Şimdi geçtiğimiz sezonun 16. haftası puan durumuna gidelim. İsmail Kartal'lı Fenerbahçe 43 puandayken rakibi Galatasaray 41 puanla ikinci sırada yer alıyordu. Ayrıca 16 maçta 47 golle dolu dolu bir futbol izlettiriyordu. Bugün Mourinho'lu Fenerbahçe'ye baktığımızda rakibinden 8 puan geride ve atılan gol sayısı 40. Yönetim hocanın kapısını dördüncü kez çalar mı bilmiyorum. Bildiğim tek şey Gamze'de olan bir İsmail Kartal ve ona inanan binlerce taraftar oldu.
Ben yapacağım hocam. Ne olur yap hocam. Ne olur.